Bugünkü konumuz NGINX. NGINX nedir? Şimdi bizim bir adet bulutta uygulamamız var. Uygulamamız gördüğünüz gibi bir adet linke sahip ve bu bir adet linkten bana hello adresine gittiğimde gerekli hello H T M L'ini bana veriyor. Yani buradaki dosyayı alıp benim bilgisayarıma atıyor. Böyle düşünebilirsiniz. Şimdi biz bir tane web sitesinde bir tane uygulama barındırmak istemiyorsak birden fazla backend, frontend, mikroservisler, farklı hizmetler, bunların hepsini tek bir adresten NGINX sayesinde dağıtabiliyoruz. Mesela hemen hızlıca bir örnek yapalım. Evet, burada bir tane patates klasörü oluşturdum. Patates klasörün içine yapay zekaya da dedim ki bana patateslerle ilgili epik animasyonlu bir web sitesi yap. Bunu G P T bire yaptıracağım. Daha zeki modeli yaptırmak istemiyorum çünkü G P T bir bedava. Şimdi gerekli dosyayı bulup içerisine otomatik olarak benim istediğime göre bir web sitesi yapacak. Burayı kesmiyorum, canlı olarak nasıl sistemin yürüdüğünü görün. Evet, yüz seksen altı satırlık bir kod geldi. Ne olduğunu bilmiyorum. Sizinle birlikte göreceğim. Şimdi ben bu patates sitemi de dışarı açmak istiyorum. Peki bunu nasıl yaparım? NGINX dosyamın içine gelip burada gördüğünüz gibi hello adresini dışarı çıkarttığım kısmı kopyalıyorum. Ve buraya yapıştırıyorum. Gerekli kısımları patatesle değiştiriyorum. Çünkü benim dosyam neredeydi? Docker'dan da hatırlayacağınız gibi app, frontend içindeki patates dosyasındaki index H T M L'i karşıya gönder. Buradaki güncellemeyi yaptım ve GitHub'a bu projeyi gönderiyorum. Evet, patates yorumumuz buraya düştü. Şimdi evet, burada eventlerde de göreceğiniz gibi patates yorumumuz render'a da düşmüş durumda. Ve şu andaki karşıdaki bilgisayar bizim hazırladığımız reponun son halini kendi makinesinin içine kaydederek çalıştıracak. Yani NGINX aslında sunucunuzda birden çok programı dışarıya tek bir link üzerinden dışarı çıkartmanızı sağlayan bir araç. Tabii bunun çok fazla detayı var ama ben size çok kısa özet geçiyorum. Mesela bizim durumumuzda şöyle. Bizim şu anda üç tane servisimiz var. Python'da anlatmadım ama gelecek videolarda bakacağız. Hello, hello adresinden, patates, patates adresinden, A P I de A P I adresinden dışarı çıkıyor. Bizim sitemize direkt gittiğimizde ise lokasyon eğer boşsa, yani sitemize direkt tıklandıysa bizi space ikonu karşılıyor. Status'a gittiğimizde buradaki metin sizi karşılıyor. Hello'ya gittiğinizde hello sizi karşılıyor. Patates'e gittiğinizde patates sizi karşılıyor. A P I'ye gittiğinizde A P I sizi karşılıyor. Yani burada hangi adrese gittiğinizde hangi yanıtları alacağınızı göreceksiniz. Düzenleyeceksiniz. Evet, şu anda patates karşıya yüklenmiş durumda. Hemen patates adresine bakalım.
Evet, Epik Patatesler sitemiz yapay zeka tarafından yapılmış durumda. Bütün dünyaya bu muhteşem projeyi sunuyorum. Patatesleri kutla diye buton eklemiş. Hmm, ne işe yarıyor acaba? <laughs> Patatesler seni seviyor. Ben de sizi seviyorum patatesler. Evet, gördüğünüz gibi NGINX de bu işe yarıyor. Eğer detaylı bilgi isterseniz yorumdan her zaman bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.